Misiniz hocam? Hocam pamuk bitti.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, hoş geldiniz. Cenab-ı Allah sohbetimizi bereketli eylesin. İnşallah bugün 18 Mart, 106 sene evvel önce ecdadımızın büyük bir destan yazdığı Çanakkale zaferimizin seneyi devriyesi. Şehitlerimize rahmet olsun inşallah. Aziz şehitlerimizin ruhu için bir Fatiha, üç İhlas okuyalım inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli.
Aa, Muratlar geldi. Murat'la Musa geldi bak.
Evet kıymetli kardeşlerim, Çanakkale'yi ölümsüzleştiren ruh.
Çalmaya başladı.
106 sene evvel geçmesine rağmen Çanakkale'yi bir destan olarak bugünlere kadar taşıyan o ruh nedir kardeşlerim? Böyle bizzat yaşanmış hadiselerle inşallah o günlere gideceğiz. Sohbetimizi inşallah güzel kardeşlerim bu Çanakkale günlerinde yaşanmış hadiselerle inşallah Allah nasip ederse sürdüreceğiz. Aziz kardeşlerim, Çanakkale Muharebesi günleriydi. Rumeli Mecidiye bataryası düşman gemilerinden yapılan bombardımanlarla sükut etmişti. Rapor alan müstahkem mevki kumandanı Cevat Paşa, Çimenlik iskelesinden motoru ile bataryaya geçti. Durum vahimdi. Bir top hariç diğerleri kullanılmaz hale gelmişti. Personelin çoğu şehit olmuştu. Bunlardan kimisi canlı canlı toprak yığınları altında kalmıştı. Yaşayanlar da yaralıydı. Paşa biraz ileride yere uzanmış, zor nefes alıp veren bir askerin yanına yaklaştı. Şefkatle dedi ki, evladım yaralı mısın? O yiğit Mehmetçik vakur bir eda ile hayır kumandanım dedi. Cevat Paşa biraz daha dikkatli bakınca yaralı askerin gözlerinin görmediğini gördü. Evladım gözlerin diye bir şeyler söyleyecek oldu. Fakat o fedakar, mübarek vatan evladı halinden memnun bir şekilde şöyle diyordu. Üzülmeyin kumandanım, gözlerimi göreceklerimi gördükten sonra kaybettim.
Bu sözlerdeki muazzez ruh ve şuur paşayı ağlattı. O yiğidin göreceklerimi gördüm dediği İngiliz zırhlısı Queen Elizabeth'e iki isabet kaydedilmesiydi. İşte bu ruhtur ki Çanakkale'yi ölümsüzleştirmiş ve 1914-1915 Çanakkale muharebelerinde Müslüman Türk milletine bir değil iki zafer nasip olmuştu. Bunlardan biri düşmana karşı zahiren kazanılan zafer, ikincisi de ruh ve maneviyata, fazilet ve fedakarlık, din, iman ve vatan sevgisi hususlarında kazanılan eşsiz zaferdir. Nitekim güzel kardeşlerim, yukarıdaki misalde olduğu gibi o yiğit Mehmetçiğin düşman hücumları esnasında gözleri kör olmasına rağmen kendisini düşünmeyerek yaralı değilim. O gelen toplardan gözleri kör oluyor ama gördüklerimi gördükten sonra gözlerim kör oldu diyor. Ne görmüş? O İngiliz gemisinin battığını görmüş. Elhamdülillah diyor. Onun gönlüne hakim olan ruh pek bariz bir şekilde aksettirmektedir. İstiklal şairi merhum Mehmet Akif bu ruhu ne güzel anlatıyor kardeşlerim. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kal'amı göğsündeki kat kat iman. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Aziz kardeşlerim, bu sözlere ilham kaynağı olan Çanakkale, burada yazılan destanda, ediplerin ifadelerinde ve şairlerin şiirlerinde söylediklerinden daha ulvi ve büyük bir ruh vardı. Zira orada maddi gücümüz düşmanın gücüne nispetle çok azdı. Düşman İngilizler, Almanlar, Fransızlar savaş gemileriyle geldiler kardeşler. Bizim dedelerimiz de kürek sapıyla koşuyordu. Savaş gemisine kürek sapı nasıl galip gelir?
İman gücüyle hocam.
Bakın şimdi. Askerin İstanbul'dan Çanakkale'ye gidinceye kadar ayağındaki postal dahi yok oluyordu kardeşler. Zaman zaman atacak barutu da kalmadığı halde müşahhas bir can ve mal infakı yaşadığı için zafer müyesser oluyordu. Mehmetçik silah kifayetsizliğini iman gücü ile telafi ediyor ve ne pahasına olursa olsun neticeyi kendi lehine çeviriyordu.
İngiliz ordu kumandanı Orgeneral Hamilton. Bakın şimdi kardeşler. Şu sözlere dikkat edelim. İngilizler, Almanlar, komutanlar ne diyor bizim Mehmetçiğimiz için? Bizim dedelerimiz için. İngiliz kumandanı Hamilton diyor ki, bizi Türklerin maddi gücü değil, manevi gücü mağlup etmiştir. Çünkü onların atacak barutu bile kalmamıştı. Fakat biz gökten inen güçleri müşahede ettik. İmansız insanlar dahi o meleklerin yardımını ne yaptılar? Gördüler kardeşler. Hiç şüphesiz ki bu askerin yüksek maneviyatı karşısında Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu idi. Ayeti kerimede şöyle buyuruyor kardeşler. Enfal suresi 17. 17. Attığın zaman sen atmadın fakat Allah attı. İşte bu sırrın sayısız tecellileri Çanakkale'de ortaya çıkmıştı. Bu ilahi yardımı hissedip dile getirenlerden biri de Churchill'dir. Churchill İngiliz kumandan. Churchill muharebe sonrası mağlubiyeti sebebiyle sorgulanırken İngiltere'de itap edici ağır sualler karşısında iyice daraldığı bir sırada mahkeme heyetine şöyle haykırmıştır. Anlamıyor musunuz? Biz Çanakkale'de Türkler ile değil Allah ile harp ettik. İngiliz Churchill söylüyor bunu. Tabii ki yenildik diyor. Bu da gösteriyor ki Çanakkale'yi ölümsüzleştiren, ruha sahip olan kahraman ordumuz Allah'ın yardımına mazhar olacak bir kalbi kıvam taşıyordu. Kumandanından erine kadar bütün bir ordu, bakın kumandanından erine kadar bütün bir ordu fedakarlık toprağında ekilmiş tohumlar gibiydi ki o tohumlar kanlarla sulanıyordu. Zira biliyorlardı ki nihayetinde bu dünyanın da sonu gelecektir. Bu dünyayı da tapanların da sonu gelecektir. O alemdekiler ise ölümsüzdür. Bunun için onlar ölümsüz, yani ebedi olanı seçtiler. Böylece Çanakkale'de sadece kahramanlık ve cesaret destanı değil, aynı zamanda sahip olunan yüksek manevi seviyenin bereketiyle bir fazilet destanı yazıldı. Kahraman erler daha muharebeye girmeden onun zafer müjdeleriyle dolu rüyalar görüyorlardı. Kişi neyi düşünürse rüyalarına onlar girer. Bunları gerçeğe dönüştürdüler. Onlar o gün Allah'ın lütfuna ererek ferahladılar.
Tarih, din ve vatan uğrundaki fedakarlığı onlardan öğrendi. Çünkü onlar Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, ey bülbül git de aşkı pervaneden öğren. O kendini alevin içine attı, yandı, sevgilisi uğruna can verdi, sesi çıkmadı diye tarif ettiği pervaneden daha fedakar idiler. Zira gönüllerinde canlarından daha aziz bir vatan sevgisi vardı güzel kardeşlerim. İşte bu sevgiyi aksettiren eşsiz bir tablo. Şuraya dikkat ediyoruz. Tarih 18 Mart 1915, tam 106 sene önce. Deniz harekatında üstün başarılar gösteren Hasan Mevkuf, Batarya kumandanı Yüzbaşı Hasan Bey'in bir kızı dünyaya gelmişti. Yüzbaşı Hasan Bey'in bir kızı dünyaya geldi. İstanbul'dan Çanakkale'ye müstahkem mevki komutanlığına telgraf çekildi. Bu telgrafı alan Cevat Paşa atı ile bataryaya geldi ve Yüzbaşı Hasan Bey'e dedi ki, evladım Hasan, bir kızın dünyaya geldi. Allah bağışlasın, izinlisin. İstanbul'a gidip bebeğini, çocuğunu görebilirsin. Yüzbaşı Hasan Bey'in verdiği cevap, erinden kumandana kadar Çanakkale muhariplerinin gönül dünyalarındaki aksettirmeye kafi bir fedakarlık ve feragat duygularla doluydu. Dedi ki Yüzbaşı Hasan Bey, kumandanım, vatan daha mukaddes, vatan daha önemli. Gidemem. Bildirirseniz ismini Didar koysunlar. O gece bütün batarya ile birlikte Yüzbaşı Hasan Bey de şehit olmuşlardı. Gözlerini yeni doğan kızını bir kere bile görmeden bu dünyaya yummuş, elini ona sallayamadan elveda demişti. İşte aziz kardeşlerim, zira sevginin en tabi neticesi fedakarlıktır. Seven, sevdiğine karşı sevgisi ölçüsünde fedakarlık yapmayı zevk ve vazife olarak telakki eder. Bu aşığın maşukuna can vermesine kadar dayanır. Can ve malın Allah yolunda, vatan ve millet uğrunda feda edilebilmesi de kulun Rabbine karşı muhabbetinin en güzel bir tezahürüdür. Bakın kardeşlerim, vatan olmazsa, devlet olmazsa ne iman olur, ne namus olur, ne başka bir şey olur. Şimdi Suriye'ye bakın. Ne vatan var, ne devlet var. Bütün insanlar perişan olmuş. Kadından ırzlarına geçiliyor. Kaç milyon insan öldürülmüş, çadırlarda yavrular perişan kalmış.
Bu yüzden derler ki en kötü devlet devletsizlikten daha iyidir. İşte bizler şu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli ebediyen ruhumun üstüne benim inlemeli diyor ya kardeşlerim. İşte bu ezanlar dinmesin diye, inlesin diye biz bu vatana ne yapmamız lazım? Sahip çıkmamız lazım. Bunun içindir ki şöyle buyruluyor. Vatan sevgisi imandandır. Bir şeyin ne kadar sevildiği, gerektiğinde onun için yapılabilen fedakarlık ve göze alınabilen risk ile ölçülür. Bir insan ne kadar çok sevdiğini nereden anlayacağız? Onun için bir riske giriyor mu? Fedakarlık yapıyor mu? Her zaman dediğimiz gibi bir Müslüman, bir Fransız, İngiliz gibi sabahleyin namazı kalkmazsa, horul horul yatarsa 8'e kadar, Allah için uykusunu fedakarlık yapıp bölmezse, bu muhabbet nereden? Allah'ı seviyorum. Sen yalan konuşma. Böyle bir sevgi olur mu? Olmaz. Çünkü fedakarlık gerekiyor kardeşler. Rabbimiz bizim güzelce uyumamızı ama sabah namazında da hele bu yaşlarda buluğa erdiğimiz amel defterimizin açıldığı yaşlarda İngiliz gibi yatakta yatmayacağız.
Kalkmam. Kalkacağız.
Fransız gibi yatmayacağız arkadaşlar. Saatimizi okul saatine göre, iş saatine göre değil, Allah'ın istediği sabah namazına göre kuracağız. Müslümanın kalitelisi sabahleyin alarm saatinden ne kadar kaça kurduğu belli olur.
Aa, kaliteli.
Sabah namazına kuruluyorsa o güzel bir Müslümandır. Ama bakıyorsun arkadaşlar iş saatine göre kurulmuş güneşten sonra. Onun hiçbir manası yok kardeşler. Bu bakımdan Çanakkale'de yaşananlar her yönüyle müstesna bir vatan sevgisinin en canlı tezahürlerini sergilemiştir. Her yiğit, toprak alın teriyle gülistan olur civan, candır sonunda bağrına en makbul armağan. Terennümleriyle fedai can eylemiş ve böylece Çanakkale geçilmez yasısını 250 bin imanlı vatan evladının şehadet şerbetini içmesi karşılığında dünya tarihine nakşedilmiştir kardeşler. Gerçekten her asker Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek lisanından dökülen şu hadisi şeriflere mazhar olmak için mücadele ediyorlardı. Efendimiz ne buyuruyor kardeşler? Cennete giren hiçbir kimse yeryüzündeki her şey kendisinin olsa bile dünyaya geri dönmeyi arzu etmez. Cennete girdi ya bir insan. Dünya onun olsa bile geri dönmek istemez dünyaya. Sadece şehit, gördüğü muhteşem itibar ve ikram sebebiyle cennetteki tekrar dünyaya dönmeyi ve 10 defa şehit olmayı ister. Nasıl bir itibarla karşılanıyorsa Allah tarafından.
Sizden biriniz karıncanın ısırmasından ne kadar acı duyarsa şehit olan kimse de ölümden ancak o kadar acı duyar buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Şehitliği gönülden arzu eden bir kimse şehit olmasa bile sevabına nail olur. Yatağında bile ölse şehit sevabı alır. İşte bu müjdeleriyle yoğrulmuş olarak müstesna bir şehitlik aşkıyla doluydu. Şehit olabilmek büyük bir sevda halinde idi. Sedye ile götürülen yaralı bir askerin kumandanın yanından geçerken hayıflanarak şuna bakın asker, arkadaşlar, asker yaralanıyor. Sedye koymuşlar, giderken kumandanına ne diyor? Şehit olamadım paşam diyor. Oh be kurtulduk. En azından yaralandım, biraz savaştan kaçarım demiyor kardeşler. Ne diyormuş? Ne diyormuş? Şehit olamadım paşam. Zira şehitlik Allah'ın kullarına hitaben buyurduğu Rabbine dön fermanının en güzelidir. Ve şehitler de bu davete en önde koşma nasibine eren bahtiyarlardır. Bu davet ile alakalı olarak Hazreti Mevlana şöyle der kardeşlerim. Madem ki Cenab-ı Hak seni istiyor, başını ayak yap da koş. Onun gel demesi insana yücelikler verir. Manevi sarhoşluk verir. Neler neler bağışlar, yaygılar yayar, sofralar kurar. İşte Cenab-ı Allah'ın buyurduğu gibi Allah yolunda öldürülenleri ölüler sanmayın. Bilakis onlar diridirler, Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Çanakkale'de müşahhas bir surette bu ruh sergileniyordu. Kahraman Mehmetçiklerden Yozgatlı Hasan, az önceki yüzbaşı Hasan doğan kız çocuğunu görebildi mi? Göremedi. Bu da Yozgatlı Hasan askerlerden. Saçlarını kınalayarak Çanakkale'ye gönderen annesi ona yazdığı mektupta şunu söylüyordu. Oğlum, sen bu ailenin seçilmiş kurbanısın. Bizim köyde kurbanlık ayrılan koyunlar kınalanır. Ben de seni evlatlarım arasında vatana kurban olarak adadım. Onun için saçlarını kınaladım. Seni melekler şimdiden rahmete alacaktır diyor kardeşler. 1915 sene sonbaharının serin ve yağışlı günlerinden biriydi. Söğüt'ün Akgünlü köyünden ak saçlı beli bükülmüş Soluk benizli ihtiyar bir ana Bilecik istasyonunda oğlunu cepheye uğurluyordu. Oğlunu bağrına basarak istasyonda şunu söyledi. Dedi ki, Hüseyin'im, yiğit oğlum benim, dayın Şıpka'da, baban Dömeke'de, ağabeyin de Çanakkale'de şehit düştüler. Bak son yongam sensin. Eğer minareden ezan sesi kesilecekse, camilerin kandilleri sönecekse, sütüm sana haram olsun, öl de köyüne dönme. Yolun Şıpka'ya uğrarsa dayının ruhuna bir Fatiha okumayı unutma. Haydi oğul, Allah yolunu açık etsin. Eğer ki diyor ezan dinecekse, minarelerdeki kandiller sönecekse gelme oğlum, git şehit ol orada. Çünkü cami, ezan, bu mukaddesat evlattan daha da nedir?
Önemli.
Önemli ve değerlidir aziz kardeşlerim. Bu imanı görüyor musunuz? İşte oradaki her nefer ölümü dost edinmişti. Ve ölüm de onların karşısına bir dost olarak çıktı. Ölümleri kendi gönüllerindeki güllerin renginde oldu. Yani şehadet gülünün renginde. Şu hadise ne kadar ibretlidir. Çanakkale'de Anzak Kolordu kuvvetlerine karşı koyan 27. alay ile birliklerine takviye olarak gelen 57. alayın, meşhur 57. alay, iki taburu da topluca şehit olmuş. Fakat taarruz halinde olan Anzak kuvvetlerini durdurmaya da başarmışlardı. Çarpışmalar siper muharebelerine dönüşmüştü. Muharebe bu minvalde devam ederken gece bastırdı. Son kalan tabur ise ertesi sabah için hücum emrine alan 57. Alay kumandanı şu anda mezarının bulunduğu bomba sırtı güney eteklerinden aşağı doğru bir baktığında arkadaşlar, o sisli Nisan sabahı arazide yığılmış küme küme beyazlıklar gördü. Tabur kumandanı çağırıp bunlar nedir evladım dedi. Böyle cephe, dağın eteği bembeyaz bürünmüş sisin içinde. Kumandanım, onlar fecre az bir zaman kala emriniz ile hücuma geçecek olan erlerimizin iç çamaşırlarıdır. Her vatan evladı şehit olmak için yıkanmış, temiz çamaşırlarını giymişti.
İşte şehitliğe böylesine hazırlanıp vatana feda olan bu tertemiz yiğitler ki Çanakkale Karma Kolordu İngiliz kumandanı General William Whitworth diyor ki, Türk askeri kadar vatanı için gözünü kırpmadan ölen, savaş anında müthiş bir cesaretle fırtınalar estiren, yaralı düşmanını sırtında taşıyarak, şu ruha bakın, yaralı düşmanını sırtında taşıyarak onu ölümden kurtaran bir başka asker yeryüzüne gönderilmemiştir. Bakın İngiliz kumandanı ne diyor? 3 tane özellik. 1. Vatanı için gözü kırpmadan ölen. 2. Savaş anında müthiş bir cesaretle fırtınalar gibi esen. 3. Yaralı düşman askerini bile sırtından alıp onu ölümden kurtaran bir asker, bir ordu daha gönderilmemiştir. İşte yine kardeşlerim, bu hal üzere acize düşen Sir Coben Cobbett diyor ki, Çanakkale'de bizim gemi ateşlerimizde büyük kayıplara uğrayan birlikler Türk olmasaydı yerlerinde kalamazlardı. Halbuki Türkler bütün muharebe senesince yerlerinden ayrılmadılar. Gösterdiğimiz bütün ihtiyat ve basiretlere rağmen baş döndürücü bir zafer kazandılar. Kardeşlerim, çarpışmaların yükünü Fransızlar Senegallilere, İngilizler ise kendi emelleri uğruna aldattıkları Dominion askerlerine ve Hintlere yüklemişlerdi. Bunun yanında rakip saflarda, bakın şuursuz Müslümanlara bakın şimdi. Rakip saflarda sağladıkları desteklerle yer alan da az değildi. Bunların içinde bulunan Yahudiler hakkında Hamilton şöyle diyor. Yahudi gazeteciler bizim davamıza renk katıyor. Yahudi bankerler de kesemize para yağdırıyorlar. Hinduların içinde de pek çok kandırılmış din kardeşimiz vardı. Hindistan'dan gelmiş. İşte o Çanakkale Harbi'nin dehşetli günlerinin birinde Tayyar Paşa ordunun içinde sesi güzel ne kadar asker varsa sabah namazından önce hep birine sabah ezanı okunmasını emretti. Emri alan yüzlerce asker şafak kızıllığı ile beraber Davudi sadalarıyla o lahuti nameleri ezanı Muhammedi'yi Çanakkale'nin kanla karışık soğuk sularına kadar dinlettiler. Çok geçmeden düşman mevzilerinden taşa sarılı bir kağıt mesaj geldi. Kağıt parçası geldi. Açıp baktıklarında Farsça yazılmış bir not gördüler.
Biz Hindistanlı Müslüman askerleriz. Nereden gelmiş? Düşman saflarından bir kağıda sarılmış şekilde. Bizler Hindistanlı Müslüman askerleriz. İngilizler bize Almanlara karşı Osmanlı'nın yanında savaşacağımızı söylediler. Biraz önce ezan sesi duyduk. Siz kimsiniz? Biz size karşı savaşıyoruz. Siz kimsiniz? Mehmetçiğin kanı dondu. Tarih kandırılmışlığın böylesine pek azına şahit olmuştu. Hemen cevap verdiler kardeşlerim. Burası Osmanlı payitahtının kapısı. İstanbul'a giden yol burası. Bizler de Osmanlı askerleriyiz. Merhum Akif Çanakkale'de bu topyekün bir haçlı saldırısı halinde cereyan eden düşman hücumu neticesinde yaşanan manzarayı ne kadar canlı bir şekilde tasvir eder. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer kanıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz-ı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Böyle bir manzaraya sahne olan Çanakkale, İslam'ın son karakoluydu. Onun için bütün bir millet o hudutta nöbet tutan eller halinde orada göğüslerini sipere açtı. Her nefere ayrı bir müjdenin kucakladığı Çanakkale'de peygamberin şu müjdesine nail oldular. Hudutta Allah yolunda nöbet tutanlar dışında her ölenin ameli sona erdirilir. Hudutta nöbet tutarken ölenin yaptığı amellerin sevabı ise kıyamet gününe kadar artarak devam eder. Kabirdeki imtihanda emniyet içinde olur. Allah yolunda bir gün hudut nöbeti tutmak dünyadan ve dünya üzerindeki her şeyden daha hayırlıdır. İşte güzel kardeşlerim, Çanakkale bu ruhlar ile ne olmuş? Bugünlere ulaşmış. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber. İşte aziz kardeşlerim, Asil ecdadın aziz torunları bizler buyuz arkadaşlar. Tamam mı? Bizler savaş gemilerine karşı elindeki kırık dökük tüfeğiyle Allah Allah diye o savaş gemilerine koşan, yeter ki vatanım alçakların eline girmesin, namusumuza, ezanımıza el sürülmesin mücadelesi verilmiştir. Bizler de kardeşler başta 5 vakit namaz olmak üzere ahlakımızla, edebimizle gözlerimizi haramdan koruyarak, ellerimizi haramdan koruyarak Allah için bu ecdadın evlatları olmak için mücadele edeceğiz. Var mısınız arkadaşlar güzel bir ecdat torunu olmaya? Var mıyız arkadaşlar? İşte o zaman ezan okunduğu zaman Allah için camide saf tutacağız. Ezan okunduğu zaman başka işlerle uğraşan milletlerin sonu hazindir arkadaşlar. Çünkü ezan Allah'ın davetidir, müezzinin daveti değildir. Allah'ın davetine icap etmeyen iki dünyada yakası bir araya gelmez. Allah gel diyor. Sen diyorsun ki ben top oynayacağım. Allah gel diyor. Sen diyorsun ki ben bilgisayar oyunundayım. Allah gel diyor. Üsküdar Belediye Başkanı çağırsa koşarak gideriz. Geldim başkanım. Kaymakam çağırsa buyur kaymakamım. Allah çağırıyor. Haydin namaza, haydin kurtuluşa. Ben gol atacağım Allah'ım. Gol atınca gelirim ya Rabbi. Ya bu kadar halimiz perişan arkadaşlar. Ezanın Allah'ın daveti olduğu şuuruna ermediğimiz sürece biz hep böyle halde kalırız kardeşler. Allah hepinizden razı olsun. Allah sohbetimizi kabul eylesin. Rabbim inşallah ecdadımızın yolundan giden aziz, muazzez, mücahit nesilden olmayı bize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha. Akşamleyin 8.30'da şehitlerimize Yasin okuyacağız. Hatim duaları var. Ailece bekliyoruz.
Hocam yayın geriden geliyor.
Bir dakika dur.